Herkese selamlar. Yeni bir kahraman tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere ormancı ve X koridoru şampiyonu olan Yin kahramanını tanıtacağım. Şimdiden iyi seyirler.
Life is a game, and I decide how it's played.
Şampiyon seçimlerini genel olarak takımın ihtiyacına göre yaptığım için şimdilik Yin ile yüz yedi maçım ve yüzde seksene yakın bir kazanma oranım var. Mevcut sezon ve tüm sezonlardaki kazanma oranlarım da bu şekilde. Videomuzun içeriğinde kahramana ait ekipman setleri, amblemler ve kahramanın yeteneklerini birlikte inceliyor olacağız.
Great team we've
Öncelikle kahraman tanıtımına başlamadan önce Mobile Legends'ın iki bin yirmi üç on üç Şubat tarihinde Yin hakkında yayınladığı özellik düzenlemesinden bahsetmek istiyorum. Yin'in sadece ormanda değil, aynı zamanda X koridorunda da harika işler çıkarmasını umuyoruz.
Life is a game, and I decide how it's played.
Özellik düzenlemeleri. Yeni özellik. Yin artık dört birim yakındaki dost kahraman olmadığında hasar artışının yanı sıra ekstra yüzde sekiz beceri can çalması da kazanacak. Eskiden sadece Yin yüzde yüz yirmi daha fazla hasar vururken pasifinden şu anda ekstra olarak yüzde sekiz de beceri can çalması kazanacak. Bu yüzden de X koridorunda kendini daha sağlam bir şekilde koruyarak daha uzun süre kalabilecek ve bu yüzden de artık hem jungle hem de X koridoru oyuncusu. Bölüm bir. Yin için önerilen ekipman setleri. Yin için sizlere önerebileceğim üç adet build bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Yin Jungle D P S. Olabildiğince bekleme süresini azaltan bu build, kahramanın sürekli ulti atarak rakip koridorları darlamasını sağlar. İkinci build ise karşı tarafta ani hasarlı büyü hasarı bulan bir kahraman bulunduğu zaman kullandığım build. Üçüncü build ise yine hasar odaklı ancak ölümsüzlük çıkarak Yin'in birinci ve ikinci skillini kullanarak rakipten kaçmanızı sağlar. Bölüm iki. Yin için önerilen amblem setleri. Yin ani hasar odaklı bir şampiyon olduğu için ben suikastçı amblem setini önermekteyim. Ancak iki tane suikastçı amblem setinden birini seçebilirsiniz. Birincisinde ayakkabıya üç tane vererek hareket hızı kazanabilir. Diğerinde ise fiziksel saldırı odaklı birinci kısma üç tane verebilirsiniz. Oyunun başlangıcında daha hızlı orman kesmek istiyorsanız Yin iki isimli suikastçısını kullanabilirsiniz. Çünkü zaten Yin birinci skillini kullanarak hareket hızı kazanmakta. Bölüm üç. Yin için yetenek tanıtımı. Bunu bana bırak. Yani Yin'in pasifi. dört metre içerisinde hiçbir dost kahraman olmadığında Yin'in hasarı yüzde yüz yirmi olur ve ekstra yüzde sekiz beceri can çalması kazanır.
This is gonna be fun!
Yin'i Yin yapan aslında en büyük özellik pasifi. Çünkü Yin pasifi sayesinde diğer kahramanlarla teke tek yaptığı durumlarda, yani baş başa kaldığı durumlarda yüzde yüz yirmi daha fazla hasar veriyor. Şu anda gördüğünüz gibi düz vuruşlarımız yanımızda bizim takımımızdan herhangi bir kahraman olmadığı zaman iki yüz üç olarak gözükmekte.
Anybody up for a duel?
Şimdi ise aynı düz vuruşu yanımızda müttefik kahramanlar varken yapacağım. Gördüğünüz gibi hasarımız yüz yetmiş bir seviyesine düştü.
Pork ribs for dinner. No, no greens.
Yani şu anda pasifimiz artık tetiklenmiyor. Yin için yetenek tanıtımı. Öfkeli Yumruk. Birinci yeteneği. Yin'in birinci yeteneği yani Öfkeli Yumruk. Yin ekstra yüzde altmış hareket hızı kazanır.
You guys filming this?
üç saniye içerisinde azalır. Yin bu süre zarfında bir gelişmiş temel saldırı başlatarak yirmi beş artı yüz elli üç fiziksel hasar verebilir. Gelişmiş temel saldırılar bir düşmana isabet ederse Yin ileri doğru başka bir güçlü yumruk savurur ve yolu üzerindeki düşmanlara üç yüz altmış artı kırk altı fiziksel hasar verir. Başarıyla güçlü yumruk savurmak becerinin bekleme süresini yüzde otuz beş azaltır. Yin'in ilk yeteneğini kullandığınız zaman alt kısımda hızlandırıldı şekilde bir ibare göreceksiniz. Birinci yeteneği her kullandığınızda Yin yüzde altmış hareket hızı kazanır ve üç saniye boyunca bu hareket hızı azalır.
I like rainy days.
Yin'in ilk yeteneğini iki adet düşman yan yana olduğunda kullandığınız zaman sekme hasarına yol açar ve bu şekilde diğer kahramana da hasar seker.
That's when I get to be the... I like rainy days. That's when I get to be the sun.
Killing spree!
Yin için yetenek tanıtımı. Ani patlama. İkinci yeteneği. Yin'in ikinci yeteneği olan ani patlama rakiplerin üzerinde kontrol etkisi bırakır. Yani rakipleri yavaşlatır ve onları stunlar. Yin ileri doğru atılarak arkasında bir altın halka bırakır ve yolu üzerindeki düşmanlara doksan artı sekiz fiziksel hasar verir.
You guys filming this?
Bu süreçte bir düşman kahramana hasar verilirse dört saniyeliğine yüzde otuz hasar azaltma kazanılır. Altın halka bir saniyenin ardından hızla yeni geri döner ve dönerken çarptığı düşmanlara yüz seksen artı on altı fiziksel hasar vererek onları bir saniye boyunca sersemletir.
My team needs me.
Yin'in ikinci yeteneğini düşmanlar ve orman canavarları üzerinde kullandığımız zaman rakipleri sersemletir. Aynı zamanda ikinci yeteneğin defansif de bir özelliği vardır.
It's always the process I enjoy most.
Her başarılı kullandığımızda yüzde yirmi beş hasar azaltma etkisi uygulanır. Aşağıda gördüğünüz gibi çıkan sembolle beraber alınan hasarı yüzde yirmi beş düşürür. İkinci yeteneğimizin asıl amacı sadece sersemletmek değil, kaçış anında da duvarları kullanarak duvar aralarından kaçmamızı sağlar.
Always ready to be a better you.
Yani ikinci yeteneğimiz duvarlardan geçebilen bir yetenek. Aynı zamanda orman canavarlarını da stunlayarak onları da sersemletmeye yarar.
Bros before bros.
Yin için yetenek tanıtımı. Sıra bende. Nihai yeteneği. Yin'in ultisi yani nihai yeteneği. Sıra bende. Yin hedeflenen bir düşman kahramana kilitlenir. Klonlar ve diğer yardımcı birimler hedeflenemez ve kısa bir gecikmenin ardından onu maksimum sekiz saniyeliğine kendi alanına çekerek Lee'ye dönüştürür. Alan içerisinde ikili diğer kahramanlar becerilerden etkilenmez. Lee daha güçlü becerilere ve sekiz saniye süren ekstra fiziksel savunma ve büyü direncine sahiptir. İçerideki ikilinin herhangi biri ölürse alan erkenden sona erer. Lee düşmanı başarılı bir şekilde öldürürse max H P'sinin yüzde yirmi kadarını yeniler ve çılgınlık derbisiyle ani patlama becerilerinin bekleme sürelerini sıfırlayarak alanı terk eder. Ardından sekiz saniye daha Lee formunda savaşmaya devam eder. Yin hedefini kendi alanına çekmediği takdirde bu beceri üç saniyelik bir bekleme süresine girer.
Yin'in nihai yeteneği yönlendirilebilen bir yetenek olduğu için yanınızda birkaç şampiyon olduğu zaman hangi şampiyonu seçeceğinizi belirleyebilirsiniz. Yin'in nihai yeteneğinin kombosu ise şu şekilde. Öncelikle ulti yeteneğine basıyorsunuz, ardından ikinci yeteneğinize ve sonrasında da birinci yeteneğinize basarak rakibi devre dışı bırakıyorsunuz.
Legendary!
Şimdi ise sizleri Yin için daha önceden kaydetmiş olduğum kısa bir video ile baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler.
I like rainy days. That's when I get to be the
First blood. You have slain an enemy. Retreat. Killing spree.
Let the game begin!
You have slain an enemy. Launch attack.
Let the game begin!
Legendary. Double kill. Legendary. Retreat. Double kill. Triple kill. Victory!